Günümüze Türkiye Ekonomisi. 1950-1980 arası iktisat politikaları 1950-1960 dönemi. 1950-1960 dönemi. Bu dönemde devlet, Demokrat Parti tarafından yönetilmiştir. Demokrat Parti, liberal ekonomi politikaları denemiştir. Ekonomi politikası, imalat sanayini özel kesimin kontrolüne vermeyi amaçlamıştır. 1947'deki Marshall Planı kapsamında, Türkiye Batı ve Amerika Birleşik Devletleri ile daha yoğun ilişkiler kurmuştur. Kore Savaşı sonrası NATO üyesi olan Türkiye, daha dışa açık politikalar üretmiştir. 2. Dünya Savaşı ve sonrası ekonomik durum. 2. Dünya Savaşı sırasında tarafsız kalan Türkiye'nin ekonomisi de dışa kapalı kalmıştır. Ancak Marshall yardımları ile Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'nin ekonomisini dışa dönük hale getirmiştir. Bir tarım ülkesi olan Türkiye tarım ürünleri ihraç etmeye başlamış, sanayisi de tarım temelli olarak gelişmiştir. Ulaşımda demiryolu yerine karayolu öncelenmiş ve bu durum motorlu taşıt ithalini artırmıştır. Marshall yardımları ile tarımda traktör ve gübre kullanımı artmıştır. Çiftçi bu dönemde yeterince eğitilememiş ve tarım politikalarından alınması gereken verim beklentinin altında kalmıştır. 1953 senesinin sonuna gelindiğinde ekonomide serbestleşmeden vazgeçilmiş ve durum tamamen tersine dönmüştür. 1950-1980 arası iktisat politikaları 1950-1960 dönemi. Not, çünkü 2. Dünya Savaşı'na katılım olmasa da her an katılacak gibi erkekler askere alınmış ve üretim düşmüştü. Savaş nihai sonuca erince erkekler kışlalardan evlerine dönmüş ve üretime katılmıştır. Ayrıca Marshall yardımı tarıma olumlu yönde katkı sağlarken, yağışların iyi olması tarımsal üretimi arttırmıştır. Buna paralel olarak gelişen sanayide üretime olumlu katkı sağlamıştır. Dolar rezervi artmış ve ekonominin hep iyi olacağı yönünde bir hava oluşmuştur. Ancak bir taraftan da ekonomi dışa açıldığı için tüketim artmış, mamul ürünler ithal edilmiş ve ihracat ile ithalat arasında dengesizlik ortaya çıkmıştır. Bu durumda ekonomik anlamda ciddi açıklar verilmiş, dolar rezervi erimiş ve sonunda serbest ekonomiden vazgeçilmiştir. 1954'ten 1956'ya ekonomik sıkıntılar ve çözümler. 1954'te başlayan ve 1956'dan sonra ciddi boyutlara ulaşan ekonomik istikrarsızlık ve döviz darboğazı, dış ticarette tıkanıklığa yol açmıştır. Sanayi sektörü olumsuz etkilenmiş, ithalatta döviz darboğazı nedeniyle sorunlar yaşanmıştır. Ara ve yatırım malları temininde sıkıntılar baş göstermiştir. 1958 istikrar tedbirlerinin uygulanmasıyla dış ekonomik ilişkilerdeki tıkanıklık giderilmiştir.
420 milyon dolar tutarındaki dış borç ertelenmiş, 359 milyon dolar tutarında kredi sağlanmıştır. Dış kredilerin açılması ve ithalatın artmasıyla ekonomi yeniden canlanmıştır. 1959'dan sonra ihracatın artması ve dış ticaret açıkları. 1959'dan itibaren ihracat artmış, dış ticaret hacmi genişlemiştir. Ancak ithalattaki artış, ihracattaki büyümenin üzerinde seyrettiği için dış ticaret açıkları da artmaya devam etmiştir. 1950-1980 arası iktisat politikaları 1963-1974 dönemi. 1963-1974 dönemi, planlı ekonomiye geçiş. Serbest piyasa ekonomisinden uzaklaşılmış, planlı ekonomi benimsenmiştir. 5 yıllık kalkınma planları hazırlanmıştır. 1963-1967, 1968-1972, 1973-1977. 5 yıllık kalkınma planı, kalkınmanın sanayileşmeyle sağlanacağı sloganıyla öne çıkmıştır. Sanayi üretimi ve ithalatı kısıtlama. Sanayi ürünlerinin üretimi ve ihracatı için sanayi yatırımlarına öncelik verildi. 2. 5 yıllık kalkınma planı, ithal ikamesine karşıt bir dışa açılma dönemi olarak öne çıktı. Dış ticaret politikası, tarım ve imalat sanayini geliştirme hedeflerine göre belirlendi. Yerli üretimi korumak için, yeterli üretilen malların ithalatı yasaklandı. Ekonomik sorunlar. 1973 Dünya Petrol Krizi ve Kıbrıs Barış Harekatı, ekonomiyi olumsuz etkiledi. Dış ticaret hadleri aleyhe dönünce, dış ticaret açıkları hızla arttı. 1950-1980 arası iktisat politikaları 1975-1979 dönemi ve kriz. 1975-1979 dönemi ve kriz. 1970'li yıllar, büyük değişimlerin yaşandığı bir dönem olmuştur. OPEC'in petrol fiyatlarını 4 kat arttırması dünyada enflasyonu yaygınlaştırmıştır. Keynesyen politikalar yerini monetarist politikalara bırakmış, ithal ikamesi yerine ihracat öncelikli politikalar uygulanmıştır. Türkiye'de serbest piyasa ekonomisine geçiş sağlıklı olmamış, petrol krizi, yüksek enflasyon ve kayıt dışı ekonominin zirve yaptığı yıllar yaşanmıştır. 1979-1980 petrol krizi. Petrol ihraç eden ülkeler petrol fiyatlarını ikinci kez %100'ün üzerinde artırdı. Türkiye şiddetli bir ekonomik kriz yaşadı. İşsizlik oranı %20'lere yükseldi, enflasyon %63,9'a çıktı.
Pek çok temel tüketim maddesi kalmadı, kara borsa arttı. Halk 1974 petrol krizinden daha fazla etkilendi. 24 Ocak kararları daha fazla etkilendi. Hükümet enflasyonu kontrol etmek, dış kaynak açığını kapatmak ve ekonomiyi canlandırmak için 24 Ocak kararlarını yürürlüğe koydu. 1980'den günümüze Türkiye ekonomisi ve uygulanan iktisat politikaları 1980'li yıllar. 1980'li yıllar, ekonomide strateji değişikliği. Türkiye ekonomisi, 24 Ocak kararları ile kalkınma stratejisini değiştirmeyi hedeflemiştir. Bunun sonucunda içe dönük kalkınma stratejisi yerine dışa dönük ve piyasa güçlerinin rolünü artıran bir modele geçilmiştir. 1980-2000 döneminde uygulanan iktisat politikaları, 24 Ocak kararları ile belirlenen ana çerçeve içinde sürdürülmüştür. Dört temel alanda reform yapılması amaçlanmıştır. Bunlar: ticaret, finans, sermaye piyasalarının serbestleştirilmesi, kamu sektörünün serbest piyasa işleyişi içindeki rolünün yeniden belirlenmesidir. Ticaretin serbestleştirilmesinin yanında, finans piyasalarına yönelik düzenlemelerle yabancı bankaların kurulmasına izin verilmiştir. 1980'den günümüze Türkiye ekonomisi ve uygulanan iktisat politikaları 1990'lı yıllar. 1990'lı yıllar, Türkiye ekonomisinde dolarizasyon ve krizler. 1990'lı yıllarda Türkiye ekonomisi dolarizasyonun yol açtığı sorunlarla karşı karşıya kalmıştır. Dolarizasyon, para ikamesi olarak da adlandırılır. Bir ülkede yaşayan insanların kendi para birimi yerine dolar kullanması ya da ikisini aynı anda kullanması anlamına gelir. Örneğin evini kiraya veren bir adamın kirayı Türk lirası yerine dolar olarak istemesi. 1990'lı yıllarda Türkiye ekonomisinin sık sık krizlerle karşılaşmasının temel nedenleri şunlardır. Sürdürülemez borç dinamiği. Başta kamu bankaları olmak üzere finansal sistemdeki sağlıksız yapı. Diğer yapısal sorunların kalıcı bir çözüme kavuşturulamaması. 1980'den günümüze Türkiye ekonomisi ve uygulanan iktisat politikaları 2000 yılından günümüze Türkiye ekonomisi. 2000'li yılların başında Türkiye ekonomisi. 24 Ocak 1980 kararlarıyla dışa açılan Türkiye ekonomisi, zamansız dışa açılma gerçeğiyle yüzleşti. Ekonomi dışa açılınca, ülkeler birbirlerinin ekonomilerinden daha çok etkileniyor.
Küresel krizler, büyük afetler, kredi derece kuruluşları ve büyük bankalar Türkiye ekonomisini etkiliyor. Bu durum, ekonomik kırılganlığı da artırıyor. 2000 Kasım ve 2001 Şubat krizleri. Türkiye, 1994'te Meksika ve 1997'de Asya krizlerinden önemli ölçüde etkilendi. 1998'deki Rusya krizi, Rusya ile olan ticarette büyük kayıplara yol açtı ve ekonomiyi durgunluğa itti. 2000 ve 2001 krizleri. Bu krizlerin etkisi, daha önceki krizlerden çok daha fazla oldu. 2000 yılında, IMF ve Dünya Bankası'nın desteğiyle enflasyonu düşürmek için bir dezenflasyon programı başlatıldı. Dezenflasyon, fiyat artış hızının, enflasyonun zamanla azalması. Bu süreçte kamu harcamalarının kısılması ve vergi gelirlerinin artırılması kararlaştırıldı. Programın son ayağı, yapısal reformlar ve özelleştirme. 2000 yılında 5 milyar doları Telekom'dan olmak üzere 7,6 milyar dolar, 2001 yılında ise 6 milyar dolarlık özelleştirme planlandı. Siyasi sebepler ve uluslararası piyasalardan beklenen talebin gelmemesi nedeniyle büyük özelleştirmeler, Türk Hava Yolları, Türk Telekom VB yapılamadı. Tarım ve sosyal güvenlik alanlarında da kayda değer ilerleme sağlanamadı. 1980'den günümüze Türkiye ekonomisi ve uygulanan iktisat politikaları 2000 yılından günümüze Türkiye ekonomisi. Kriz sonrası önlemler 2002. Krizlerin sona ermesi ve siyasi alanda istikrarlı bir sürecin başlaması, 2002 sonrası uygulanan istikrar programlarının ekonomi üzerinde olumlu etkiler yaratmasını sağladı. Adalet ve Kalkınma Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oluşturduğu ekonomik programlarla iktisat politikaları yürütüldü. Mali nitelikli tedbirler, vergi ve harcama politikaları, özelleştirme, reel sektörün yeniden yapılandırılmasına yönelik yapısal reformlar ve dış ticarete yönelik düzenlemeler hayata geçirildi. Vergi politikasında yapılan düzenlemeler. Mali miladın kaldırılması, vergi yükünün tabana yayılması, vergi mevzuatının basitleştirilmesi ve vergi barışı projesinin uygulanması hedeflendi. Hazine tek hesabının yaygınlaştırılarak kamuda tasarruf ilkesinin benimsenmesi amaçlandı. Sayıştay'ın denetim yetkisinin tüm kamu kurumlarını kapsayacak şekilde genişletilmesi ve bütçe birliğinin güçlendirilmesi hedeflendi. Vergi barışı kapsamında geniş içerikli bir vergi affı meclisten geçirildi. Özelleştirme ve yapısal reformlar. Özelleştirme uygulamaları, planın yapısal reformlar kısmında önemli bir yer tutmuştur. 2002 ve 2003'ten itibaren siyasi istikrarsızlığın azalması, alınan yapısal tedbirlerin etkilerini olumlu yönde göstermeye başlamıştır.
2006-2007 döneminde kamu maliyesindeki iyileşme ekonomiye yansımış, enflasyon oranı ve iç borçlanma oranları azalmıştır. 2000-2007 döneminde uygulanan ekonomi politikaları. 2000 kriziyle girilen çıkmazdan kurtulmak için IMF desteğinde bir istikrar programı yürütülmüş. Bu program kısa vadede başarı sağlarken uzun vadede daraltıcı etkiler yaratmıştır. 2000-2007 döneminde uzun vadeli bir istikrar programı uygulanmıştır. Bu programın temelini, uluslararası finans piyasalarına güven verilmesi ve daraltıcı maliye ve para politikalarının sürdürülmesi oluşturmuştur. Programın amaçları, yabancı sermaye girişlerini özendirme, özelleştirme yoluyla kamunun payını azaltma, borç yükünü düşürme, vergi gelirlerini artırma ve yapısal reformları hayata geçirme olarak özetlenebilir. Neler öğrendik? Planlı dönem. Ekonomik krizler. Serbestleşme. Dışa açılma. 24 Ocak kararları. 2001 ve 2002 krizleri.